Baya baya iri bu sefer.
Evet hadi. Hadi abicim.
Bu sefer öyle şeye benzemiyor Bora. Bak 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 bak.
Abi salıverme ama.
Nasıl sal vermeyeyim ben?
Abi şöyle yapacaksın.
Bak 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 bak. Bak.
Tamam da böyle indir bindir sen de.
Bu sefer biraz oynayacağız bundan.
Heh öyle.
Aferin, sen de çek, biz de çekelim.
Dola sen de.
Yorulacaksın. Demiyor ufaklara. Sen geç. Kakıçı hazırla.
Tamam kakıç hazır. Burada. Sen çek, daha çok var.
Daha çok zaten, daha balık gelmesine 10 dakika var en az. Bak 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 nasıl asılıyor. Bak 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 bak.
Tam gidelim dedim. Balık aldım.
Tabii zamanı geldi şimdi abi.
Tabii tam zamanı.
Tabii.
Sen de atsana şunu kamerayı çekeceğine.
Atsana abi şimdi.
Ama neyse sen çek onu da.
Vallahi bu sefer öbürlerine benzemiyor.
Tamam hadi.
En az 6 kilo balık. Ben sana söyleyeyim.
Tamam tamam.
En az.
Haydi abi. Bunu uzaktan çekeyim de.
Farkında mısın? Oğuz'a telefon açıyorsun, ben balık tutuyorum.
Evet.
Geçen gün aynı oldu. Oğuz'a diyorsun bir şey yok balık. Bir şey yok diyoruz. La balık geliyor. Bayağı iri.
Aşağı indir, yukarı çek. Heh.
Çekiyorum zaten onu.
Heh öyle. Heh. Heh öyle.
Yoruldu zaten, balık yoruldu. Ben anlıyorum balığın yorulduğunu. Oo. Yoruldun sen. Harbi yoruldu.
Bu Laos olabilir zaten.
Zaten Laos olabilir, evet.
Aşağı yukarı. Evet. Çok güzel.
Geliyor. Geliyor, şey değil, öyle zorlamıyor artık.
Hı hı. Çatladı mı?
Çatladı. Yoruldu. Ama o bastıklarından daha fazla basıyordu. O hani aldık ya 3'er 4'er kiloluklardan.
Aha.
Daha berbat. Bence bir daha büyük. Belki senin o Laoslardan olabilir.
Evet.
Var mı? Bir baksana denize ya.
Yok yok daha var, sen çek.
Oo.
Daha var.
Az kaldı, az az.
Kakıçı alayım ben.
Kakıçı al, az kaldı çünkü ben öyle görüyorum. Oo, gene bastı ha.
Tamam.
Ve beyazladı deniz. Az kaldı.
Evet. Emre'cim sen onu bırak bir. Şunu kamerayı çek. Tam balığı gelirken bak geliyor balık. Denize doğru tut.
Hala balık diri ha.
Evet.
Direnmeye çalışıyor. Sen gördün mü balığı?
Daha görmedi de parlıyor, çakıyor hafif.
Çakmadı mı? Ha?
Beyaz beyaz çakıyor.
Az kaldı.
Hadi.
Doldu şey ya.
Geliyor daha var var. Ha geliyor geliyor burada.
Yarıdaydı ya.
Aklaos ya. Laos.
Ha?
Aklaos Aklaos.
Geldi misine geldi.
Geldi geldi.
İyi güzel. Oo, Monsieur ne bu be? Ha? <laughs> Monsieur ne bu be? <laughs> Bayılttım bu sefer.
Kuşadasıjigging.com.
<laughs> He?
Çok büyük.
Çok yordu ya. Ben anladım büyük olduğunu.
Ben dedim ama Laos var diye burada. Laos bölgesi burası.
Anladım ya. Hadi sök şunu da şey alalım.